Bazı hücreler organizma ölümü kabul ettiğinde bunu reddeder. Bunun yerine uyum sağlar, kendilerini yeniden keşfeder ve bazen de baştan başlarlar. Araştırmacılar yakın zamanda ölmüş bir bedenden alınıp doğru koşullara yerleştirilen bazı hücrelerin şaşırtıcı bir yeni varoluşa uyanabildiğini keşfettiler. Kendi kendilerini organize ederek orijinal bedenlerinin asla yapmadığı şekilde davranan, canlı ve hareket eden varlıklara dönüşüyorlar. Bilim insanları bunu ne tam yaşam ne de gerçek ölüm olarak tanımlıyor. Ancak üçüncü bir durum, yani ikisinin arasında bir şey olarak tanımlıyorlar. Çığır açan bir deneyde, ölmüş kurbağa embriyolarından alınan deri hücreleri bir kaba dağıtıldı. Günler içinde ksenobot adı verilen çok hücreli kümeler halinde toplandılar. Bu küçük yaratıklar sürünebiliyor, kendi kendini onarabiliyor ve en şaşırtıcı olanı gevşek hücreleri yığınlar halinde toplayıp yeni ksenobotlara dönüştürerek çoğalabiliyordu. Bu fenomen sadece kurbağalarla sınırlı değil. Ölümden sonra toplanan insan akciğer hücreleri, yakın zamanda sıvı içinde kendilerini iten ve hatta yakınlardaki hasarlı sinir dokusunda iyileşmeyi teşvik edebilen mikroskobik parçacıklar olan artrobotlar oluşturdu. Bu olağanüstü esneklik, organizma öldükten sonra bile hücrelerinin çoğunun yalnızca temel işlevlerini değil, aynı zamanda bir tür yaratıcı etkiyi de koruduğunu ortaya koyuyor. Kimlik değiştirme ve tamamen yeni yapılar inşa etme yeteneği. Bunun etkileri derin. Yakın gelecekte hasta kaynaklı biyobotlar, ilaçları doğrudan tümörlere iletmek, atardamarlardan plak temizlemek veya yaralı dokuyu onarmak ve ardından haftalar sonra bağışıklık tepkilerini tetiklemeden zararsız bir şekilde çözülmek üzere tasarlanabilir. Anlaşılan ölüm, hücresel düzeyde her zaman kesin değil. Hücrelerimizin bir kısmının biz öldükten çok sonra bile yapacak işleri olabilir.